Herkese merhaba. Erasmus Gramer serisi videolarına devam ediyoruz. İngilizcenin ana temel konularından biri olan sıfatlar ve zarflar konusuna bakacağız. Bununla ilgili konuları tamamıyla değerlendireceğiz. Şimdi sıfatları biliyoruz hepimiz zaten, o ilkokuldan itibaren İngilizce öğrenirken hep sıfatlarla başlanılır. Ee, daha e, şey olsun diye, somut olsun diye. İşte isimleri niteleyen yapılar e, sıfatlardır. Genellikle işte I am, I was gibi yapılarla, to be yapılarıyla kullanılır. Aynı zamanda işte görünmek, hissetmek, seem, look, feel, taste, smell gibi izlenim link fiilleriyle, bağlantı fiilleriyle çok kullanılır. İşte she is happy, the, mo the movie was boring, a big house, an interesting book gibi yapılardır. Sıfatlar hiçbir zaman değişmez, çoğul almaz. İspanyolca'da böyle bir şey var biliyorsun, favoritas gibi e, s takısı getiriliyor kullanırken ama İngiltere şey İngilizce'de öyle bir şey yok. Sıfatlar hiçbir zaman değişmez. Çekim yapılmaz, e, çoğul eki getirilmez. E, hiçbir zaman e, kul, şey yapılmaz. Bizimki gibi hani korkunç fiilin arkasına korkmak gibi bir fiil yapma kuralı aynı e, ancak önüne get fiili getirerek yapılır ki önden eklemeli bir dil olduğu için. Şimdi sıfatlarla zarflar birbirine karıştırılabiliyor. Ya işte sıfatın sonuna L'ye geliyor. İşte carefully. Careful ne demek? Carefully ne demek? İşte aslında kural bu. Sıfatlar isimleri nitelendirirken fi- e, fiilleri zarflar nitelendirilir. Bunun için de ek olarak L'ye eki getirilir sıfatların sonuna. Yani e, he runs quickly, she speaks fluently gibi kullanılır. Hard, fast, e, early, late gibi sıfatlarda hem sıfat hali hem zarf hali L'yesiz yani aynı şekildedir. Aynı zamanda hani şunu diyebilirsiniz hocam, işte bir hem good var hem well var. İşte fark burada ortaya çıkıyor. Good sıfat hali, well eee, zarf hali iyinin. Aynı zamanda well sıfat olarak da kullanılıyor. Bir, birinin ya da bir şeyin esenliği hakkında, ya nasılsın, iyi misin, hava nasıl gibi birinin veya bir şeyin esenliği hakkında konuşurken well'i sıfat olarak da kullanabiliyoruz. Evet, adjective adverb arasındaki farklar işte bakın: he is careful, o dikkatli, he drives carefully. Bakın sürmesi dikkatli. Yani eylemi niteliyor.
Şimdi tabii e, temin bahsetmiştik o linking, bağlantı fiilleri, yani izlenim fiilleri, görünüş fiilleri, işte olmak, görünmek, hissetmek, bakmak, tatmak, sesi gelmek, e, kokmak gibi fiillerle adjective kullanmamız lazım. Bakın hani demiştim ya, fiillerle zarf kullanılır ama bu fiillerle adjective kullanılır. He looks angry, kızgın görünüyor gibi. Yani she looks happily diyemiyoruz. Ama diğer bütün fiillerle normalde zarf hali, yani L'ye ekli kullanılır. Hard, fast, early, late gibi fiillerde de L'ye eki yok. Hem sıfat hali hem e, zarf hali aynıdır. Yani hem e, you are hard da diyebilirsin, you work hard da diyebilirsin. You are late de diyebilirsin. You came late de diyebilirsin. Okey. Evet. Komparatif yapı hepimizin tabii aslında bu seviyede direkt bilmemiz gereken yapılardan biri. Yani bu zamana kadar mutlaka öğrenmişizdir. E R iki getiriyoruz sonuna sıfatların. Aynı zamanda eğer uzun bir sıfatsa, yani iki hece ve üstü sıfatlarda başına more getiriyoruz. Yani aslında fonetik olarak sonuna E R getirdiğimizde söyleyemiyorsak, mesela boring, boringer, böyle kulağa hoş gelmiyorsa bilin ki başına more gelecektir. Öyle düşünün. Bazı sıfatlar var, mesela polite sıfatı more polite de olabiliyor, politer de olabiliyor ama çok önemli değil. Yani o ikisini birden alabilen sıfatlar var. Çok önemli değil. Zaten ikisinin birden olması bizim istediğimiz bir şey. Yani ikisini de getirsek yanlış olmaz gibisinden. Evet, şimdi düzensiz komparatifler var. Onlar nedir? Good'un e, gooder değil, better'dır komparatifi. Bad'in worse'tür. Far'ın farther veya further'dır. Eğer mesafeden bahsediyorsak genellikle farther. İşte zaman olarak ileriden bahsediyorsak, yani soyut olarak bir ilerilikten, bir uzaklıktan bahsediyorsak bu sefer de further kullanırız. Much many'nin more, ki bakın more nereden geliyor? Daha demek aynı zamanda. Little'ın, a few'un less'tir. Fewer veya less kullanımı. Sayılanlarda few, fewer, sayılmayanlarda less kullanılır komparatif olarak. Evet, comparative adverbs olarak kullanırsak şeyden bir farkı yok. Ee, sıfatlardan bir farkı yok. Yine Ee, eğer o hani bizim o hani dört tane L Y eki gelmeyenler kullanıldıysa onlar da zaten E R getirmemiz lazım. Ama sonunda L Y varsa diğerlerinde e, şey diyemeyeceğimize göre, e, clearlier diyemeyeceğimize göre more getiririz adverb kullanırken başına. Ki zaten L Y eki onu bir hece arttırdığı için uzun olmuş oluyor. O yüzden e, E R eki yerine more getirilir. Ama o dört bahsettiğim sıfat ve zarf hali aynı olan hard, fast, e, early ve late. Bunlar da e, more getirmemize gerek yok. Direkt E R ile komparatif yapabiliriz bu zarflarda. Süperlatif, süperlatif demek yine hepimizin bu zamana kadar mutlaka öğrendiği E S T yapısıyla veya uzun sıfatsa the most yapısıyla yaptığımız yapıdır. Ee, genellikle işte e, en yapısı neden the geliyor başına? Çünkü en iyi, en güzel, en büyük, en küçük biz hep bildiğimiz şeyler olduğu için ne yaparız? Başına the getiririz. Bu hani e, this is a this is the best day I have ever lived, ever e, yaşadığım en güzel gün bugün derken çok kullandığımız yapılardır. E, işte this is the best film I have ever e, seen. Gördüğüm en iyi film, izlediğim en iyi film gibisinden çok yaygın olarak kullanılır. Peki bu tabii ki e, komparatiflerin var. Süperlatiflerin de irregular, düzensiz halleri var. İyinin the best'tir. Kötünün the worst. Far, farthest, furthest, the ile başlıyor tabii ki. Much, many kullanımı the most, e, en oradan geliyor. Little'da e, the least ya da the fewest şeklinde kullanılabilir. Evet. Sadece peki komparatif derken sadece E R ekiyle mi yapıyoruz? Hayır, as as yapısıyla da yapıyoruz. As e, tall as Ba- ama sıfatı e, yalın olarak kullanacağız. She is as tall as her sister. Kız kardeşi kadar o da uzun. Kız kardeşi kadar uzun. Ya da şöyle de diyebilirsiniz. She is the same as her sister. The same e, o da kız kardeşiyle aynı uzunlukta da diyebiliriz. Veya olumsuzda da kullanabiliriz. The, the exam is not as difficult as the last one. Sonuncusu kadar zor değildi.
Aslında söylediğimizin tam tersini söylüyoruz. İşte I am taller than my sister ya da tam tersi my sister is not as tall as me. Benim kadar uzun değil diyorsunuz. Aslında ee, komparatif yapının tam tersini, yerlerini değiştirerek yapabiliriz. Şimdi intensifier e, kullanabiliriz komparatif yapılarda. Much better, çok daha iyi. Far better, uzak ara daha iyi. A lot better, çok iyi anlamında daha çok arttırabiliriz. Yani biz bir karşılaştırma yapacağız ama yani şunu da belirtelim ki çok daha büyük. Sadece daha büyük değil, çok daha büyük demek için de e, bu tarz bir e, intensifier yani yoğunlaştırıcı ekleyebiliriz önüne. O anlama gelir. Far more interesting. Uzak ara daha ilginç gibi. Biraz daha arttırıyoruz. Vurguluyoruz çokluğu. Şimdi bu önemli bir konu. Double comparative yapısı. Mutlaka sınavlarda, reading parçalarında, okuma parçalarında, paragraflarda hepsinde çıkar. The more, the better. The more you study, the better you learn. Daha çok çalışırsan daha iyi öğrenirsin. The harder he works, the more success, successful he becomes. Çok daha sıkı çalışırsa daha başarılı olur. Çok yaygın kullanılan yapıdır. Başında mutlaka the kullanılır. Bakın ikileme yapıyoruz. Daha öyle, daha böyle. Sebep sonuç. Daha öyle olursa daha böyle olur gibi. Ee, sınavlarda oldukça çok kullanılan bir yapı. Tabii diğerleri biraz daha seviye olarak sıfatlar ve zarflar daha böyle seviye olarak düşük ama e, hani B bir, B iki sınavlarına denenecek değil ama bu tarz durumlar çok denenir. As as yapısı denenebilir. Less fewer arasındaki farkı söylemiştik. Countable, uncountable farkı var. Fewer yapısı countable yani sayılabilen, less yapısı da uncountable sayılamayan yapıdır. Evet, şimdi adjective isimleri niteler, adverb fiilleri niteler. Comparative iki şeyi karşılaştırırken yapılır. Ee, aynı zamanda than de kullanılabilir. Than'siz de kullanabilir. İşte ee, ben daha uzunum derken biriyle karşılaştırmadığınız için ama anlam olarak karşılaştırırsınız, değil mi? Süperlatif E S T iki ve the most kullanılır. Equality yani eşitlik varsa as as araya gelen sıfat ee, yalındır. Aynı zamanda the same as de aynısı şeklinde de kullanabiliriz. Eşitsizlik varsa not as as, işte o benim kadar uzun değil, o benim o şu sınav bu sınav kadar zor değil gibi yapılarda kullanılır. Degree yapmak istiyorsak da, yani derecelendirmek istiyorsak da, vurgulamak istiyorsak da dahalığı çok daha fazla, uzak ara gibi yapılarda much, far ve a lot of gibi yapılarla yapılabilir. Şimdi asıl sıfat hmm, sınavlarda çok ölçülen kısma geldik. Sıfatlar nasıl derecelendirilir? İşte oldukça, çok, görece gibi anlamlar nasıl verilir onlara bakalım. Very'yi biliyoruz zaten. Bakın İngilizce'de, Türkçe'de çok kelimesi her şeyin arka, önünde kullanılabiliyor ama İngilizce'de sıfatlar için ayrı, isimler için ayrı eee, çok kullanılıyor. İşte very sıfatlar için kullanılan çok biliyoruz yüksek derece çok demek. Şimdi bir de eğer bunu çok yüksek derece demek istiyorsak başına eee adverb artı eee adjective kullanımı, extremely difficult, really interesting, incredibly fast gibi güçlü yoğunlaştırıcılar, güçlü vurgulaya, vurgulayıcılar eklersek tabii çok daha very'den daha yukarı çıkmış oluruz. Evet, çok denenen fairly, quite, rather, rather yapıları nasıl olur? Oldukça fena değil anlamı çıkardır. Orta seviyeden bir tık fazla, çok değil ama az da değil. Olumlu bir ton mevcuttur. Beklenenden iyi anlamını gelir. Fairly. Fairly easy, fairly good, fairly cheap gibi Hani bedavadan ucuz değil ama düşündüğümden daha ucuz anlamında kullanılabilir. Quite anlamı oldukça anlamı vardır. Normal sıfatlarda evet, oldukça anlamı çıkar. Quite good, quite interesting, oldukça ilginç, oldukça iyi gibi. Ama ekstrem sıfatlarla nedir bunlar? Impossible, perfect, huge, massive gibi ekstrem sıfatlarda tamamen, gerçekten anlamı çıkar. Ekstrem anlam. Yani ekstrem sıfatla ekstrem çokluk vardır. Ona dikkat edelim. Sınavlarda bu nüans bazen denenebilir. E, karşımıza çıktı. Rather yapısı biraz fazla, e, beklenenden fazla, genellikle olumsuz sıfatlarla kullanılır. Hafif olumsuz veya şaşkınlık tonu verir. İşte rather difficult, beklediğimden görece daha şey, görece anlamı da vardır. Görece daha zor, daha sıkıcı, yani bek- beklediğimden daha sıkıcı, beklediğimden daha pahalı gibi kullanımlar e, rather için uygundur. Olumsuz anlam ve sıfatlar da olumsuz. Slightly, a bit, a little e, ne yapıyoruz? Aza iniyoruz artık. Slightly az anlamında kullanılır. A bit de bir tık anlamında kullanılır. A little zaten az demek biliyorsunuz. Slightly better, a bit tired, a little confusing gibi kullanılır. Aynı zamanda komparatifle kul- kullanılır. Hani much more expensive demiştik ya. Bu sefer de a bit cheaper da diyebiliriz. A bit more ex bir tık pahalı. Ya benimki on beş lira, onunki yirmi lira, bir tık pahalı. Benimki on beş lira, onunki yüz lira. Much more expensive. Oldukça pahalı gibi o komparatifi de e, inten şey yapabiliriz. Degree derecelendirebiliriz. Okey. Evet. Collocation olarak kullanılan o sıfatları derecelendiren ve e, çok kullanılan yapılar var. Highly successful, yüksek derecede başarılı. Highly recommended, yüksek derecede tavsiye.
Çok tavsiye edilir. Deeply concerned, derin bir endişe. Strongly opposed, işte güçlü bir karşıtlık gibi. Ama bunlarda bütün sıfatlarda bu şekilde kullanıldığını düşünmeyin. Genellikle birbirini çağıran eee, yapılardır. Collocation demek o demek zaten. Highly good diyemezsiniz mesela. Okey. Şimdi comparative işte degree'leri, onları derecelendirmiştik. Much, far more, a lot gibi yapılarla. Zayıflatma da bakın slightly, a bit, a little gibi, değil mi? Güçlendirip zayıflatabiliriz. Sıfatların komparatif yaparken o farkı. Tamam, benden uzun ama a bit taller. Benden çok uzun. Much taller than me. Anladınız mı? Far more interesting than our topic. Bizim şeyimizden, konumuzdan çok daha çok uzak ara daha ilginç gibi. Evet. Ee, özete gelecek olursak çok yüksek, extremely, incredibly. Yüksek, very, really. Orta, fairly, quite. Beklenenden fazla, olumsuz, rather. Düşük diyorsak da slightly, a bit gibi yapılar kullanarak sıfatları ne yapabiliriz? Derecelendirebiliriz. Modifiye edebiliriz. Okey. Evet, sınavlarda dikkat edeceğimiz şeyler: very kullanmıyoruz. More'un önünde. Much kullanıyoruz. Much more interesting. Highly good diye bir şey yok. E, highly, işte extremely gibi yapılar collocation şeklindedir. Birbirini çağıran yapılardır. Deeply concerned gibi. Quite good diyemiyoruz. Bakın, her zaman çok anlamına gelmez. Oldukça iyi söyleyebilecek bir, bir sürü işte excellent, amazing, wonderful gibi yapılar varken quite good demiyoruz. Okay. Adjective'e, yani bunları kullanırken adjective yapısına dikkat ediyoruz.
Yani quite wonderful der dediğimizde, quite excellent dediğimizde tamamen harika anlamı çıkar kullanırken. Ama normal sıfatlarla kullanırken oldukça anlamı vardır. Ortayla çok arasında. E zaten biliyorsunuz şimdi bu şeyde konuda yok ama too'yla enough'ı daha önce hem isimleri e, quantifiers, determiners konusunda defalarca değindik. Too olumsuz çokluk anlamında kullanılır. Yani bu kız çok güzel derken too beautiful diyemezsiniz. Hatta çok too good to be true. Gerçek olması için olduk. Gerçek olması için e, aşırı iyi. Yani gerçek değil bence demek anlamında. Enough kullanırken de yeterli şeklinde kullanıyoruz ama sıfattan sonra kullanıyoruz. Long enough, tall enough, good enough gibi. Evet. Evet, İngilizcenin ana konularından biri sıfatlar, zarflar ile şey yapılan konuları böyle bir çerçeve şeklinde bütün konuları genel olarak özetledik, özetlemiş olduk. Yeni konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın. İyi akşamlar.